Hepinize merhaba gençler. Some Biology Problems veya Shorts Biology Problems videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu bu sene sınavda çıkan arkadaşlar bir mevzu. Polimer monomer meselesi. Her sene bunu anlatırken sınavda çıkabilir diyorduk. Ama bu sefer çıktı. Ama yine çıkabilir. ÖSYM bir sene sorduğu soruyu bir sonraki sene tekrardan sorabiliyor. Öyle bir takıntısı veya kompleksi yok arkadaşlar. Yani ÖSYM kendi sorusunu tutturabiliyor. Peki monomer polimer nedir? Bir zincir şeklinde birbirine bağlanan moleküllerin oluşturduğu moleküle polimer diyoruz. Ama bunun polimer olabilmesi için bir zincir şeklinde birbirine bağlanan moleküllerin aynı veya benzer olmaları gerekiyor arkadaşlar. Yani mesela glikozlar bağlanmalı, aminoasitler bağlanmalı. Bu noktada yağ asitleri birbirlerine değil gliserole bağlandığı için mesela yağlara, nötral yağlara polimer diyemiyoruz. Ama mesela nükleik asitlere polimer diyebiliriz. Nükleotitler monomerdir. Proteinler polimer, aminoasitler monomerdir. Nişasta polimer, glikoz monomerdir.